Cephanelik mağazasındaki sınırlı item XM Solitude bu akşam mağazadan kaldırılması bekleniyor. Peki bu silahı almaya gerçekten gerek var mı? Değerlenecek mi? Bu videoda bunu konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce eğer Counter Strike'da kasa açmaktan sıkıldıysanız ve 18 yaşından büyükseniz bu videonun sponsoru Bounty Stars'a göz atabilirsiniz. Bounty Stars, Counter Strike 2 ve Rust oyuncular için hazırlanmış 100'den fazla farklı kasa seçeneği sunan bir platform. Bir başka özellik ise kasa savaşları. İsterseniz kendi savaşınızı oluşturabilir, isterseniz de hazır olanlara katılabilirsiniz. Ayrıca düzenli olarak yenilenen etkinlikler ve bonuslar var. Oynadıkça seviye atlıyor, ücretsiz kasaların kilidini açabiliyorsunuz. Ve en önemlisi sistem tamamen doğrulanabilir adillik altyapısıyla çalışıyor. Açıklamadaki linkten siteye kayıt olabilir ve WAIT kodunu kullanarak bonus kazanabilirsin. Hadi videoya devam edelim. Counter Strike 2 piyasasında bazı skinler var ki ilk bakışta sıradan görünüyor olabilir. Ama yıllar içinde kendi ekonomisini, koleksiyon değerini kendi kendine yaratıyorlar. Yatırımcılar, koleksiyonerler ve oyun içi ekonomiyle ilgilenen herkes bu skinlerin detaylarını aylarca hatta yıllarca inceliyor. Ve bu skinlerden biri, belki de en önemlisi, Desert Eagle Heat Treated, yani ısıyla işlenmiş skini. Isıyla işlenmiş skini ilk bakışta Case Hardened, yani sertleştirilmiş kasa olan bir skin gibi görünüyordu. Ancak zamanla kullanıcılar patern numaralarının görsel sonucu belirlediğini fark ettiler. Yani sadece hangi kısım mavi, hangi kısım sarı değil, hangi patern kaç para eder meselesi konuşulmaya başlandı. Zamanla da bununla ilgili belirli rehberler yayınlandı ve toplamda 37 adet Blue Gem patern tespit edildi. Bunlar yüzeyin %80'inden fazlasının mavi olduğu ultra nadir desenlerdi. Patern deseni en değerli olan değer ise 490 numaralı seed'ti. Yani bu paterne sahip Deagle ısıyla işlenmiş skin'i en maviye yakın desendi. Harika gözüküyordu ve çok nadirdi. Onu takip eden desenler ise 148, 69 ve 704 numaralı desenlerdi. Tabi bunların fiyatı günümüzde daha normale yakın. Ayrıca ısıyla işlenmiş de sadece mavi değil. Daha düşük seviyedeki mor ve altın olarak adlandırılmış yüzlerce alternatif paternin daha olduğu ortaya çıktı. Tabi bunlar da yine mavi patern kadar pahalı değillerdi. Deagle ısıyla işlenmiş skin'i bundan tam 6 ay önce cephanelik mağazasından kaldırılmıştı. Şimdilerde ise bilinen toplamda sadece 28 tane 490 paterne, yani en değerli seed numarasına sahip fabrikadan yeni çıkmış Deagle ısıyla işlenmiş skin'i var. Fiyatları mı? Şu an en ucuzu 180.000 TL civarında. Tabi diğer görünümlerde 490 paterne sahip yüzlerce silah var. Fakat burada önemli olan kusursuzluğu yakalamak. Fabrikadan yeni çıkmış bir ısıyla işlenmiş skin'i binlerce lira yapıyor ve bunların sayısı inanılmaz derecede az. Aynı zamanda sayıları artmayacak da çünkü bunlar sınırlı item'dı. Yani ileride fiyatlarının daha da artacağı kesin. 6 ay önce ısıyla işlenmiş skin'i kalktıktan hemen sonra mağazaya yeni bir silah geldi. Counter Strike'ın taramalı pompalısı XM silah. Kendisine bu sistemin çok benzeri ama çok daha zengin bir görsellikle başka bir skin entegre edilmişti. Bu skin klasik pattern seed dediğimiz bu skin mantığının biraz ötesine geçiyor. Burada sadece desen değil, desene göre renk de değişiyor. Ve bu renk değişimini sağlayan şey ise ramp offset dediğimiz şey. Ramp offset tıpkı float değeri gibi 0 ila 1 arasında gizli bir sayı.
Ama bu değer skinin yıpranmasını değil, hangi renk varyasyonunun uygulanacağını belirliyor. Örnek olarak skin paterne ve ramp offset'e göre farklı görünüyor. Mavi dağlar tek güneş, mavi dağlar çift güneş. Tabi bunların rengi de yine değişiyor. Yani yeri geliyor güneş daha doygun renkte oluyor, yeri geliyor daha soluk renkte. Bunların her biri de oyun içi farklı bir görünüm yaratıyor. Ve tıpkı Deagle Heat Treated gibi patern numarası bu görünümün kodu oluyor. En değerli XM paterni mavi dağlar ve tek güneş. Yani 33, 105, 984 ve 997 numaralı paternler. Diğeri ise yeşil dağlar paternini içeriyor. Evet, aslında Deagle ısıyla işlenmiş skin'i gibi fakat burada küçük bir karşılaştırma yapalım. Deagle ısıyla işlenmiş skinin toplam varlık sayısı 658 binden fazla. XM Solitude silahı ise toplamda sadece 55 bin adet. Tabi bunlar bütün patern seedlerini içeriyor. Yani sadece değerli olanlar değil, toplam varlık sayısı. XM silahının en geç 3 gün içinde, hatta bu akşam mağazadan kaldırılması bekleniyor. Ve kendisi Deagle'a göre 12 kat daha nadir. Ve şu anda koleksiyonerler için pazarda hala uygun fiyatlı. Fakat tek bir sıkıntımız var. Silah bir XM, yani pompalı. Evet, işte bu yüzden de ilgi ve alaka topluluk tarafından verilmedi. Yani silah bir AK olsaydı, evet şu an emin olun Deagle ısıyla işlenmiş silahından bile çok daha fazla olurdu. Ama değil. Peki bu fiyata yansır mı? Hiç sanmıyorum. Çünkü Counter Strike tarihinde sadece kullanılan değil, görsel, nadir ve hikayesi olan birçok skin değer kazandı. P90 Emerald Dragon. Bu silah neden bu kadar pahalı? P90 ne kadar kullanılıyor ki? Bu fiyat bu silaha değer mi? Evet, değer. Sayısı az ve koleksiyoncular full Emerald set yaparken bu skin'i arıyorlar. Bunun gibi birçok örnek var ve ayrıca XM silahının da bence önemi fazla. Çünkü hiç kullanılmıyor da değil. Evet, toplarsak bir skinin değerlenmesi için illaki silahın oyunda popüler olması gerekmiyor arkadaşlar. Evet, popülerlikte ona kat ve kat değer katıyor. Fakat bu kesin olarak değerlenmez anlamına da gelmiyor. Nadirlik, görsellik, teknik detaylar, piyasadan kalkış zamanı ve topluluğun algısı değeri belirleyen şeyler. Kim bilir, belki de ilerleyen zamanlarda XM silahı bir buff alır ve iyice değerlenir veya da nerflenir ve silah da skinin önemsenmez. XM Solitude skin de şu an işte bu tanımın tam ortasına bir yerde aslında. Bunun sonucunda hep birlikte göreceğiz. Ve bakalım cephanelik mağazasındaki diğer sınırlı item'da ne olacak? Bunun için fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.